Bu sokaklar hep rehberler tarafından anlatılıyor. Yağmur, sıcak, hiçbiri etkilemez. Orta Çağ döneminde Asinelli adlı bir ailenin işte gücünü, kudretini, işte pazar yerini belirlemek için yaptırdığı iki tane meşhur buranın simgesi olan kule var. Asinelli ve Garisenda kuleleri. Asinelli uzun olanı ama şimdi kısaya yaklaşıyoruz. Şurada kısa olan Garisenda. Bu da Asinelli. Birisi 47, birisi 97 metre civarında. Evet. Ve ikisi de eğri ama kısa olanın eğriliği belli oluyor. Şu çarşılar, şu tuğlaların kırmızı rengi, Bologna kırmızı şehir. Selçuklu döneminin etkisi olan büyüdüğüm Adana çarşılarına çok benzettim. Adanalılar bilecektir mutlaka. Ayhan Sicimoğlu ne diyor? Asinelli eğriliğinden belli.